Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay. Dün sizlerle birlikte başladığımız mini çantamız için bakın 6 tane 6 motif sadece önü için yaptım. 6 ön 6 arka, yani toplamda 12 tane motif yapmamız gerekiyor. Ben 6 tanenin ön için 6 tanenin 3'ünü birleştirdim. Bakın nasıl birleştirdiğimi sizlere de göstermek istiyorum. Bakın bunun için motifimin ters yüzü, ters yüzü ikisini üst üste getiriyorum. Ters yüzleri içe bakacak şekilde ayarlıyorum. Daha sonra bakın ben siyah ipimle çalışıp birleştireceğimi söylemiştim. Son 6. sırasını zaten 1, 2, 3, 4, 5, pardon 5. sırasını siyah ipimle çalıştım. Bakın köşelerden iki köşeyi aynı anda batıyorum. Bakın iki köşeyi aynı anda battım. İpimi elime dolamıştım. Aradan çektim. Bir zincirle sabitledim. Bakın bir zincirle sabitledim. Daha sonra sık iğnelerle ikisini birbirine birleştiriyorum. Köşelere 3 tane yapıyorum. Bakın köşelerde 3 tane yapıyorum. Bu ipimi içe alıyorum artık. Daha sonra bakın trabzanların üzerinden bir buradan bir diğerinden trabzanların üzerine batıyorum ve sık iğnelerle birleştiriyorum. Bakın batıyorum, bir buna bir diğerine, sırasıyla zaten kendi kendine takip ediyor gidiyor. O yüzden herhangi bir şekilde zorlanmıyorsunuz. Birbirini takip ettiği için batarken zorlanma yaşanmıyor. Bakın bu şekilde batıyorum ve birleştiriyorum sık iğnelerle. Arada bir zincir çektiğim yerde de yine bir tane batıp birbirine sabitliyorum sık iğneyle. Bakın bu şekilde birleşimini yapıyorum motifimin. Toplamda 12 motif oluşturuyoruz. Dediğim gibi mini çanta yapıyoruz. Bunu daha da küçültebilirsiniz, daha büyütebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. İstiyorsanız sadece 4 motifle küçük bir çanta haline de getirebilirsiniz. Küçük bir çanta clutch haline de gelebilir.
Bu şekilde benim yaptığım şekilde biraz daha büyütüp mini çanta haline de getirebilirsiniz. Bakın bu şekilde birleştiriyorum. Siyah olunca insan <laughs> görmesi de biraz zorlaşıyor. Kusura bakmayın. O yüzden hızlı hareket edemiyorum. Gözlerimin çok da sağlıklı olduğunu söyleyemem. O yüzden biraz zorlanabiliyorum. Ama siyah rengine de çok apayrı bir aşk yaşıyorum. Çok seviyorum. Vazgeçemiyorum da. Giyimde de sürekli kullandığım bir tercih ettiğim renktir aslında. Bakın bu şekilde batarak sık iğnelerle ön yüzünden yapıyoruz fark ettiyseniz. İki ters yüzü arkaya getirdik. Ön yüzünden birleştirme yapıyoruz. Bakın sık iğnelerle bu şekilde birleştiriyoruz. Bakın köşeye geldiğimde tekrardan yine buraya iki tane sık iğnemi yaptım. İpimi kesiyorum. Şimdi bu iki parçayı birbirine birleştireceğiz. Bakın bunu nasıl yapıyorum. İki tane birleştirdiğim altılı, 3 3 birleştirdiğim bu motifi şimdi ikisini birbirine birleştiriyorum. Şu ortasını birleştireceğiz. Sonrasında da yukarıya fermuar kısmına gelecek yere de 3 sıra sık iğne yapacağız. Ağız kısmına daha şık, düzgün bir şekilde durması için 3 sıra ağız kısmına sık iğnemizi örmeye devam edeceğiz.
Bakın birleşimi yine az önce birleştirdiğimiz gibi yine buradan da birleşimini yapıyoruz. Bakın köşelere denk getirdim. İkisini birbirine bakın denk getiriyorum ve yine aynı şekilde birleştiriyorum. Bakın yine birbirine denk getirerekten birleşimini yapıyorum. Birleştirmekte zorlanmıyoruz çünkü zaten birbirine denk geldiği için zorlamıyor. Bakın bu şekilde denk geliyor ve birleştiriyoruz. Arada bir zincir çektiğimiz yer burası. Buradaki bu 6 tanenin 6'sını da bu şekilde buraya bu şekilde sabitliyoruz. Dediğim gibi ağız kısmına gelen yere de 3 sıra, 3 ya da 4 sıra fermuarını, astarını fermuarını oluşturmadan önce 3 ya da 4 sıra sık iğne örüp yükseltiyoruz. Daha sonrasında astar kısmını ve fermuarını yapıyoruz. Bu gördüğünüzün aynısını aynı sayılarda aynı şekilde bir tane daha böyle altılı oluşturuyoruz. Daha sonra yine kenarlarından yaptığımız iki altılı grubu birbirine birleştireceğiz kenarlardan. İç astarını dikeceğiz, fermuarımızı dikeceğiz ve çantamız bitmiş olacak. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Dediğim gibi ben birleşimlerini yapayım, ağız kısmını öreyim. Eğer isterseniz kola takmak için ya da elde tutmak için küçük bir askı da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Çantamızın yapılışı bu şekilde. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.